Millet İttifakı'nda adaylık krizinin çözülmesi ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olarak açıklanmasının ardından gözlerin çevrildiği yerlerden biri de HDP ve Türkiye İşçi Partisi'nin de içerisinde olduğu Emek ve Özgürlük İttifakı oldu. İttifakın bu aşamada aday çıkarması beklenmezken Kılıçdaroğlu ile yapılacak görüşmenin ardından Emek ve Özgürlük İttifakı'nın tavrının netleşeceği öngörülüyor. HDP eş Genel Başkanı Mithat Sancar'ın pazartesi akşamı Kılıçdaroğlu'na hayırlı olsun demesi ve ardından da kendisini bizlerle görüşmeye bekliyoruz çağrısının ardından HDP eş Genel Başkanı Pervin Buldan'dan partisinin grup toplantısında bizim derdimiz basit hesaplar değil, aday çıkarma politikamızı gelişmelere göre bir kez daha değerlendireceğimizi ifade etmek isterim açıklamasını yaptı. Bu noktada HDP ile görüşme oldukça kritik önemde. HDP oy potansiyeli ile seçimlerde dengeyi değiştirebilecek bir güç olduğu için biliniyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın kurmaylar HDP ile görüşmede bir pazarlık olmayacağını söylerken görüşmelerde demokratik siyaset kanallarını açacağız dedi. CHP'li kurmaylar kimse siyaset yapacağı için hapse atılmayacak mesajının verileceğini de sözlerine ekledi. Kılıçdaroğlu HDP görüşmesi Millet İttifakı ortağı İYİ Parti'de de yakından takip edilecek. İYİ Parti'nin bu konudaki beklentisinin ittifakın daha önce açıkladığı düzenlemeler dışında bir mesaj ve söz verilmemesi olacağı ifade ediliyor. Tersi bir durum olması halinde parti sözcülerince buna itiraz edileceği belirtiliyor.